Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sıla Türkoğlu videosu ile sizlerleyim. Bu defa güzeller güzeli oyuncumuzun Pantene'in yeni ürünlerini reklamı yüzü olduğu için sizlerle paylaştı. Hemen o reklam görüntülerini sizler için getirdim. İzlemeyi unutmayın. Sıla Türkoğlu'ndan en son ve yeni projesiyle ilgili haberleri kanalımda izleyebilirsiniz. Abone olmayı, yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.